Sahilin bu kısmı yeni düzenlenme aşamasında. Araçlar giremiyor ama üç tekerlekliyle geçebildiğim bir yer var. Oradan geçiyorum. Kış olduğu için kimse de olmadığından hem kimseye rahatsızlık vermeden hem de yalnız kalarak burada huzurla oturabiliyorum. Biliyorsunuz ara ara böyle küçük videolar atıyorum. Bugün de bir uzun video olmuş olsun. Çok güzel bir hava var. Ara ara yağmur yağıyor. Kuşlar gelmişler. Hadi bakalım. Önceki videolarda görmeyenler varsa bu üç tekerlekli aracın arka tarafını yukarıyı tente yaparak yağmur geçirmez. Bu şekilde bir oturma alanına dönüştürdüm. Küçük bir masa var. İşte bunu denize doğru koyduğum zaman bu mükemmel manzarada kitabımı okuyabiliyorum. Üşümemiş oluyorum. İçeride ise şöyle bir manzaram var. Hoparlörlerim de var. Müzik açıyorum. Denize sıfır bir şekilde küçük bir karavan gibi burada yaşayabiliyorum. Gök gürüldemeye başladı. Sanırım yağmur şiddetlenecek birazdan. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama işte en sevdiğim an gerçekleşiyor. Yer yer denizin üzerinde güneş ışıkları. Kuşlarım yine burada. Yağmur da başladı. İçeride böyle pıtır pıtır ses geliyor yağmur damlalarından. Bununla birlikte bir de yanında çay varsa çok daha güzel oluyor. Şuradaki dubaların üzerine de kuşlar oturuyor tek tek. Arka tarafta istersek açıp istersek kapattığımız böyle dar bir kapımız var. Ama açık olduğunda çok daha güzel oluyor. Hem doğayla baş başa hem de rüzgar vesaire gibi etkilerden korunmuş, yağmurdan korunmuş bir ortam. Şöyle küçücük masamızda gördüğünüz gibi çayımızı, küçük bazı şeylerimizi yiyip içme imkanları oluyor. Kitap okunabiliyor. Burada küçük bir vazomuz var. Ve bakın burada Tıntın'ın, benim bu arada bu üç tekerlekli motorumun adı Tıntın. Tıntın'ın aynısının maketini yaptım. Yaptım derken yanlış anlaşılmasın. Bu böyle oyuncak tarzı, çiçekli böcekli, şekli de benzemeyen üç tekerlekli bir motor vardı. Bir yerde buldum. Bunu alıp kesip biçerek metal, kesip biçerek şeklini benzettim. Sonra komple kırmızıya boyadım. Jantını, lastiğini, her şeyini benzettikten sonra arka tentesine kadar, koltuğuna kadar yapıp mümkün olduğunca aynısını yapmaya çalıştım. Zaten boyası aynısı. Aynı koddan boya bastırdım. Bu şekilde bir model araç olmuş oldu. Bakın koltuğuna kadar, içindeki gidonuna kadar her şey var.
Ön camımızda da böyle bir manzaramız var. Dört tarafımız manzara. Her ne kadar biraz tuşuna basması zor olsa da, uzanarak basılsa da üç tekerlekli motorumuzda silecek de var bakın. Her türlü imkanımız var yani. Takılarak çalışsa da sorun yok. Siliyor. Oo, kuş şenliği başladı. Değişik değişik kuşlar her yerden geliyorlar. Adlarını bilemiyorum. Bilenler varsa yazsınlar ama önümden yüzlerce kuş. Kimisi yüzerek geçiyor, kimisi uçarak geçiyor. Arkada pelikanlar var. Flamingolar var. Çok güzel. Denizdeki seslerin hepsi güzel. Şurada çalışan küçük teknenin sesi, şurada çalışan balıkçı teknesinin sesi, martılar, dalgalar, rüzgar. Denize alışan birisi için çok zor denizden uzak kalmak. Aşağıya yorumlara denizsiz şehirde yaşayan arkadaşların deniz özlemi çekip çekmediklerini ben hep çok merak ederim. Yazarlarsa sevinirim. Denizsiz bir şehirde yaşarken ya keşke deniz olsaydı deniliyor mu, yoksa bu ben alıştığım için mi bana denizsiz yaşayamazmışım gibi geliyor? Yazarsanız sevinirim. İzmir'i özleyenler için şöyle Bostanlı'dan başlayalım. Karşıda konak. Yavaş yavaş çekiyorum. Göztepe'ye doğru her yeri görelim. Bunun üzerine bakın tenteyi görüyorsunuz. Bizim üzerimizde de bir tente var. Bu kumaşın adını unuttum. Ama müthiş bir kumaşmış. Öğrenirsem tekrar size söylerim. İncecik olmasına rağmen ne güneş geçiriyor, ne rüzgar geçiriyor, ne de yağmur geçiriyor. Bakın şu anda yağmurun altındayım. iki üç sene oldu. Hiçbir şekilde buradan herhangi bir yağmur kaçağı olmadı. Soran arkadaşlar olmuştu bunu nasıl yaptın diye. Bakın burada bir tane demir yaptım arka tarafa. Koltuğun yanından çıkıyor. O koltuğa da arkadan iplerle öne kadar şuralara da vidalayarak bunu sabitledim. İşimi gördü. Bu arada perdemiz de var. Böyle yeri geldiğinde mesela bir tarafı kapatmak istiyorum. Güneş geliyor. Ya da içeride rahat olmak istediğimde perdelerini de kapatabil- açabiliyorum. Mini bir karavan diyebilirsiniz. Koltuklarını suni deriden yaptım. Çok kullanışlı oluyor çünkü yarı açık olduğu için tozlandığında vesaire hemen silebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Arka tarafta da böyle manzaramız var. Durum bu şekilde. Şu tutamaçları sağ olsun çok sevdiğim yaşlı bir abim bana akıl vermişti. En güzel tutamaç su borusundan olur demişti. Bakın gördüğünüz gibi bildiğimiz su borusu sağlam. İki vidayla hem esnek hem sağlam bir tutamaç yapmış oldum. Bunları yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Diğer arkadaşlar neden diye sormasınlar. Daha önceki videolarda çok istenmişti o nedenle. Şu ara bölmeyi de aç kapalı yaptım. Bazen kapatıyorum. Ama bu, bu şekilde yaptığınızda hemen ön tarafa fazlalık eşyaları koyabiliyorsunuz. Ya da iki kişi olduğunuzda burada muhabbet edebiliyorsunuz. Ön tarafın da manzarası güzel. Bu şekilde güzel bir ortamı var. Annemin yaptığı biblolar da buralarda.
Bu üç tekerlekli motora sahip olan arkadaşların arka tarafta yaşayacakları bir sorun var. Burası çamurla doluyor, toz toprak doluyor. Neden dolduğunu ben hep merak ederdim. Sonra fark ettim ki şu üst taraf boş. Özellikle yağmurlu havalarda lastikten gelen her şey önce buraya, oradan da aşağı tarafa ve bu stop grubuna doluyor. Önce şuraya yağlı boyayla aradaki boşluğu kapattım. İşe yaramadı. Daha sonra buraya şu şekilde bir malzemeyle lastikten gelenleri kapatacak bir bölüm yaptım. Bu sayede sorun çözülmüş oldu. Artık stoplar her zaman temiz kalabiliyor. Şanzımanla alakalı bir bilgi vereyim. Ben çok merak ettiğim için kendimi zahmete soktum. Bu şanzımanın içerisinde acaba yeteri kadar yağ var mı? Değişmesi gerekir mi? Hiçbir yerden bilgi bulamayınca alttan açıp biraz boşaltıp bakmak istedim. İçinde yedi yüz elli mililitre yağ vardı. Ama bu yağı tekrar yukarıdan geri koymak, ortada bir boşluk yok. Sadece yukarıdaki havalandırma var. Oradan geri koymak tam bir saatimi aldı. Yağ çok kalın. Orası da çok ince. O nedenle siz çok fazla kurcalamayın. Yani içinde var. Neden sesli çalışıyor diye merak etmiştim ben. Yapısı bu şekildeymiş. Şuradaki cıvatanın ucunda bir delik var görüyorsunuz. Oraya da bir metal geçirdim ben. Bu motosikletin çoğu yerinde bu şekilde cıvatalar var. Güvenlik amaçlı üzerine metal geçiriliyor. Ama fabrika bunları koymamış çoğunda. O nedenle mutlaka dikkat edin. Üzerine onları ekleyin. Bu motorun ön kampanasının içerisinde diğer taraftan gelen bijon somunlarının başları var. Cıvataların başları var. Bunlar geriye doğru fren yaptığınızda ön balatada sıkışma yapıp kırılmasına sebep oluyor kampananın. Bu nedenle aklınızda bulunsun. Bu motorda hiçbir zaman geri doğru kayarken ön fren kullanmayın. Bu güzel manzaradan sizlere veda ediyorum. Çünkü bugün vaktim sınırsız değil. İşe gideceğim buradan. Ama yağmurda olunca daha önce yaşadığım bu duyguyu sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle bir saat kadar burada vakit geçirmiş oldum. Biraz da geç kaldım. Şimdi çıkıyorum. Görüşmek üzere. Burada bir koşu yarışına denk geldik. Aa, bakalım.